Susuz'da domuz avındayız. Erkek güzel bir ayı. Kuşburnu yiyor. Sabah pekine geldik. Domuz için. Ayı geldi. Gayet yağlanmış. Beni gördü ama çok sallamadı. Yemesine devam ediyor. Tabi hayvanlar rahat burada. Kimse kış demeyince böyle güzel görüntüler veriyorlar. Geçen hafta bunlara yaklaşık bir 15-16 tane domuz vurduk. Bizim domuzları yemişler anlaşılan. Epey bir semirmiş bunlar.